Birinci selam. Ey Şah! Kereminle bu fakire, gönlü yaralı hastanın haline bir bak. Her ne kadar senin lütfuna layık değilsem de bana bakma. Kendi keremine bak. Ya Rabbi, beni iki dünyadan da azad eyle. Yokluk tacı ile benim başımı yücelt. Senin hareminde beni sırra mahrem eyle. Sana doğru olmayan yoldan beni geri çevir. Gel, gel ki sen semağın canının canının canısın. Gel ki sen sema bahçesinde salınan bir servisin. Gel ki güneşin kaynağı senin gölgenin altındadır. Sen sema asumanında binlerce zühreye sahipsin. İkinci selam. Bizim sultanımıza kul olursan, herkes ağlarken sen gülersin. Bütün alem gam içinde kalsa da sen mesut, neşeli ve kutlu olursun. Şems-i Tebrizi aşkı için bize bir kadeh ver ki Hakk'ın mülkünde ebedi olasın. Üçüncü selam. Sabah rüzgarı ansızın anber saçarak geldi. Misk ve zaferan kokuları getirdi. Güllerin açtığı bu çimenlik yüzlerce bülbül namesiyle doldu. Şems-i Tebrizi sabahınız aşkla olsun deyince sabah rüzgarı aşıkların canının canı oldu. Binlerce tebrikler. Bu nasıl bir sultandır ki hizmetçisi olanlar padişah olur. Bugün her kim Sultan Veled'e inanıp yüz sürerse, fakir ise bey olur, bey ise sultan olur.
O kırmızı elbise giymiş sevgili bu sene yeşil renkli hırkasında bir ay parçası gibi çıka geldi. Tebrizli hak güneşi geldi deyin. Safa göğünde nurlar saçan ay çıka geldi. Ey efendi! Aşıklardan kaçan sonunda pişman olur. Senin destini taşıyan kişi nihayet sultan meclisine mahrem olur. Dünya ateşimizin ışığıyla aydınlandı. Dolunay bize saki, ülker de kadehimiz. Kalp temizliği inancımdır, yalnızlık bahçem. Alev alev yanan ateş, kadeh arkadaşım, gül bahçesi de neşe yerimiz. Küfür karalar giyindi çünkü Muhammed'in nuru erişti. Beka davulunu çaldılar, ebedi saltanat geldi. Gönül yedi göğü gösteren üstürlap gibi olunca Muhammed'in hallerinin şerhi 7 cilde ulaştı. Kıyamet davulunu çaldılar, mahşer surunu üflediler. Ey ölüler! Vakit geldi, yeni diriliş geldi. Mahrem olmayanlar sırra erişmesin diye ağzıma kilit vurdum. Ey mutrip, kalk, söyle, ebedi sarhoşluk zamanı geldi. Dördüncü selam. Sultanımsın, sultanımsın, canımda, gönlümde imanımsın. Bana üflersen ben dirilirim. Bir canda nedir? Yüz canımsın, yüz canımsın.